Merhaba çocuklar, tekrardan beraberiz. Bu haftanın, yani dördüncü haftanın konusu yüzmede kulaç.
Üç.
Bu hafta bana eşlik edecek arkadaşımız Merve. Merve size yüzmede kulaç nasıl atılır onu gösterecek. Biz materyal olarak sandalyemizi tercih ettik. Siz istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz çocuklar. Hazır mısın Merve?
Evet.
Hadi başla. Bir, iki, üç, dört.
Spor eve sığar.
Hashtag ile B B B Spor Parkları Başakşehir Belediyesi adreslerini etiketleyerek paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. En güzel ve en eğlenceli paylaşımları yapanlar
Sürpriz hediyeler kazanabilirler.